Önceki gün Manisa'da 17 yaşında motokuryelik yapan Ahmet Şahin'in ölüm haberini almıştık. 18 yaş altında çok sayıda kişinin motokuryelik yaptığını biliyoruz. 18 yaş altında çocukların, gençlerin çalışması yasal olarak mümkün müdür?
Ya aslında burada şöyle bir durum var. Yasalar itibariyle 18 yaşın altındaki kişilerin, yani bizim tabirimizle çocukların çalışması çok ciddi şartlara bağlanmış durumda. Fakat zaman içerisinde ilk öğretim ve zorunlu eğitimin uzaması, meslek liselerinde staj gibi durumların olması ve çıraklık yönetmelikleriyle aslında bu yasak ciddi şartlara bağlanmakla beraber yavaş yavaş deliniyor. Ülkenin ekonomik koşullarıyla da beraber insanların yaş ilerledikçe, yani 15 yaşını geçince, 16 yaşını geçince artık aileye ekonomik anlamda destek olmak veyahut kendi geçimlerini sağlamak, harçlıklarını biriktirmek ve daha kolay yaşayabilmek için 18 yaşın altında olsalar da iş yaşamına başladıklarını ve herhangi bir işte çalıştıklarını görebiliyoruz. Geçmişte bu işler daha ziyade anketörlük vesaire gibi işlerdi. Daha az riskli işlerdi. Ama gerek motor ehliyetinin alınmasının görece daha kolay olması, 18 yaş sınırının bu konuda olmaması, biraz daha esnek olması, 17 yaşa kadar A1 sınıfı ehliyetin alınabiliyor olması gibi ve toplumumuzda motosiklet kullanmanın aslında ehliyet gerektirmeyen bir faaliyet olarak görülmesi ve algılanması sebebiyle özellikle bu motokuryeler alanında açık konuşmak gerekirse çocuk emeği sömürüsüne daha çok rastlıyoruz.
Ahmet Şahin dışında geçtiğimiz yıl Bursa'da 16 yaşındaki Samet Bilir, Kocaeli'nde Darıca ilçesinde 17 yaşındaki Muhammet Talha Karabacak, yine önceki yıllarda İstanbul Maltepe'de 17 yaşındaki Azad, Arnavutköy'de 16 yaşındaki Burak Demir kuryelik yaparken yaşamlarını kaybettiler ve bu ölümlerin birçoğu da feci ölümler olarak kayda geçti. Kamyonun, tırın altında kalmak gibi feci ölümler yaşandı. Bildiğimiz kadarıyla hiçbir işveren bu kazalardan dolayı, bu ölümlerden dolayı sorumlu tutulmadı. Peki bunlar kaza mı, cinayet mi?
Şimdi burada bir hizmet veriliyor. Aslında motokuryeler hizmet sektörünün önemli ve şu sıralarda en büyük parçası. Özellikle Covid-19 pandemisinden sonra motokuryeliğin ve motokuryelerin önemi arttı. Bu bağlamda emek piyasasının önemli bir kısmını aslında motokuryelerin oluşturduğunu da söylemek mümkün. Bu kadar yaygın olan bir meslekte ve sektörde ve sürekli trafik içinde yer alınan bir sektörde elbette ki bu kazaların rastlanılması normal ve beklenir bir şey olarak gözükse de bu açıkçası iş sektörünün oldukça tehlikeli olduğunu ve bu anlamda bu kazaların da basitçe iş kazası olarak görülmemesi gerektiğini, tıpkı yüksek riskli madencilik, tersane işçiliği, metal işçiliği gibi sektörlerdeki gibi aslında iş cinayeti olarak anlamlandırılması ve adlandırılması gerektiğini gösteriyor kanımızca.
Çocuk motokuryeliğinin ve ölümlerinin önüne geçmek için neler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şu aşamada bildiğimiz kadarıyla motokuryelik yüksek riskli meslekler sınıfında değil. 101 kadar yüksek riskli meslek tanımlanmış kanun, yasa ve kanun ve yönetmeliklerce. Fakat bunların arasında sürekli trafikte olan, gece gündüz trafikte ve yoğun özellikle büyükşehir trafiğinde, daha da özel olarak İstanbul trafiğinde bulunan kişilerin yüksek riskli meslek sayılmadığını görüyoruz. Yüksek riskli meslek sayılmamak neye yol açıyor? Böyle olunca motokuryelik yapmak için mesleki yeterlilik belgesine ihtiyaç duyulmuyor. Yani başvuran, ehliyeti olan veya olmayan herhangi bir kişi 15-16 yaşını doldurmuş olması sanırım bu durumda yeterli oluyor. Motokuryelik yapmaya başlayabiliyor. Bir an evvel öncelikle bu sektörün de işverenler yönünden denetime alınması, sigortasız çalışmanın kesinlikle önlenmesi, çocuk emeği sömürüsünün önlenmesi ve hepsinden daha önemlisi ve birinci sırada olanı da motokuryeliğin yüksek riskli meslekler grubuna alınarak mesleki yeterlilik belgesi şartına bağlanmasına dair bir siyasal mücadeleyle motokuryelerin hayatlarının korunmasını temin edebiliriz diye düşünüyorum.